Özel Halk Otobüsü Ulaşım AŞ, İstanbul Otobüs AŞ ve iett tek çatı altında birleşiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi toplantısında şehirdeki tüm otobüslerin İETT'ye bağlanması oy birliğiyle kabul edildi.
Duygularla başlıyoruz. 16 milyon insanın iradesinin yansıdığı
Otobüsler artık tek renk olacak. Seferler metro hatlarına göre şekillendirilecek. Böylece hem toplu taşımada yaşanan aksaklıklar azalmış olacak hem de iett ciddi bir mali yükten kurtulmuş olacak. Pandemi sürecinde belirsizliğe giden toplu taşıma gelirleri iett ve ibb tarafından garanti altına alınacak. Her ay gelir ve giderler belli olacak. Süspansiyon ödemeleri kalkacak ve bütün otobüslerin her ay net kazancı belli olacak. Şoförler için de yeni bir dönem başlıyor. Sürücülerde tek tip kıyafet olacak. Mesai saatleri netleşmiş olacak. Ayrıca çalışanların sosyal haklarına da belediye garantisi geliyor. İBB vatandaş nezdinde toplu taşıma şikayetlerinin de bu yolla azalmasını beklerken mecliste İstanbul Kart'a ilişkin bir teklif daha görüşüldü.
neticesinde çoğunluğumuz vardır. İstanbul.
Teklifi sunulan uygulamaya göre İstanbul Kart kullanan öğrencilere yaş sınırlaması geliyor. Uygulama kabul edilirse 20 yaş üstü lise, 25 yaş üstü üniversite öğrencilerinin indirimli abonman kartları iptal edilecek. Teklife sosyal medya üzerinden tepki gecikmedi. Demek ki öğrenmenin yaşı varmış diyen öğrenciler teklifi eğitime vurulan darbe olarak nitelendirdi.